Dur kral, ananı sikmeye gidiyoruz, bekle. Bak arkadaşını da getirdim, orospu çocuğu. Ne oldu? Çık devlete şikayet ettiğini.
Ananam oldu.
Anasını siktim evladım.
Amına koyarım.
Beni mi vuracaksın orospu çocuğu? Ha? Beni mi keseceksin?
Ya hilesin zaten, tamam öldüreceksin ha.
Hileyim zaten. Ananı sikerim senin burada.
Ha denesene. Baba sana ne olmuş baba? Ha denesene. Allah Allah, sus la. Sus la ha. Ha öyle mi?